Çok uygun değil ortam.
Çok fazla sayıda e, çölyak hastamız var. Glutensiz yiyeceğe ulaşmada da çok ciddi ekonomik e, külfete giriyorlar. İşte biz bu bütün bunları düşünerek e, mümkün olduğu kadar ucuz, nitelikli, e, çok fazla miktarda e, çeşit olan ürünleri yapmak üzere bir fırın e, oluşturduk.
Ee, biz bu mekanda glutensiz beslenmek zorunda kalan tüm bireylerimiz için varız.
Afiyet olsun.